Alın size güzel bir konu. Ne yaktık? Şurada bir kenarda hesaplayalım.
Bu akşam her yanımda ağrı. Sanki tüm sıkıntım olmamana bağlı. Yerimden kalkacak halim yok, hayır. İçimde kin birikti yokluğuna dair. Bu akşam her yanımda ağrı. Sanki tüm sıkıntım olmamana bağlı. Yerimden kalkacak halim yok, hayır. İçimde kin birikti yokluğuna dair. Bu akşam her yanımda ağrı. Sanki tüm sıkıntım olmamana bağlı. Yerimden kalkacak halim yok, hayır.
Şimdi 48 TL bölü
İçimde kin birikti yokluğuna dair. Bu akşam her yanımda ağrı.
135 kilometre.
Sanki tüm sıkıntım olmamana bağlı.
O da yapar 35 kuruş.
Yerimden kalkacak halim yok, hayır.
Ama 35 kuruş
İçimde kin birikti yokluğuna dair.
bir önceki videoyu da yüklediğimi varsayarak konuşuyorum. 35 kuruş şöyle ki şehir içi trafiği, ışıklar ama biliyorsunuz karantina günlerindeyiz. O yüzden trafiğimiz o kadar yoğun değil. Bu olumlu taraf, yani bu şey taraf, düşürecek, yakıtı düşürecek taraf. Fakat ben videoda aman yokuş yukarı, aman yokuş yukarı diye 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 felaket derecede gazladım. Onu da herhalde görmüşsünüzdür. Bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı derken çok süratli kullandık aslında. Ve o videoda ben şeyden bahsediyordum. Yani hani çok bastığınız zaman öyle zannettiğiniz gibi yakıtınız birden böyle inanılmaz artmıyor demiştim. Yani bunda böyle diye eski arabalar, diye eski demeyeyim pardon. Manuel arabalarda işte Megane 2, Megane 3 falan örneği vermiştim. 1.6 benzinli o manuel arabalarda ki gaz pedal tepkinizle bundaki gaz pedalı aynı olmamalı. Ondan bahsetmiştim. İşte onun bir şey kanıtı gibi olabilir. Yani benim için mesela o basmıyor 35 kuruş gayet iyi. Çünkü devamlı 160, 170, 140, 130 yokuş yukarı bulduğum her yokuş yukarı basmıştım. Hiç yani zaten ben bu arabayla evet sol şeritte devamlı 150 basayım deli gibi insanları sıkıştırayım yapmam. Fakat hiçbir zaman da sağ şeritten tıngır mıngır bununla gitmem. Ya da hiçbir zaman ışıklarda çok ağır kalkan hiçbir zaman ben olmam. Buradan mı inelim? Bilemedim, kararsız kaldım. Hadi buradan inelim.
Ve ben bu kullanıma rağmen bu arabanın yakıtından memnunum. O yüzden bu videomuzun konusu yakıt olabilir. Zira iş yerimde de genelde böyle hani kıstas olarak çok 1.6 benzinliği veriyorum ama mesela iş yerimde de 1.6 benzinli, LPG'li falan kullanan arkadaşlarım çok var. Örneğin hangi kasa oluyor? K, J, H. H kasa mesela Astra'sı olan arkadaşımın arabası kilo olarak hafif olmadığı için Astra'lar son kasaya kadar, K kasaya kadar ağır arabalardı. Oturaklı güzel arabalardı ki Astra'lara bayılırım. Mesela onun da 1.6 benzin LPG'liydi. BRC marka ve benzin bir LPG'si vardı. Arabası 50.000 kilometrede ve inanılmaz temiz kullanılmış. Yani inanılmaz temiz kullanılmış bir araba. Kesinlikle aynı yakıyor diyebilirim. Şimdi aracınız ondan 300 kilo daha ağır, aracınız ondan motor olarak daha büyük. Yani şimdi ben ne yaktığını da söyleyeyim. LPG'lere indirim geldi. İndirimden önce ben bu kadar basmama 42-43 kuruş yakardı. Normalde basmıyorsam fakat şehir içinde trafik varsa gene 42-43 kuruş yakıyor eğer normal bir trafiğe giriyorsam. Şu anda ışıklarda hiç beklemiyoruz. Hemen ilk yeşilde geçiyoruz. Önümüzdeki yeşili yakalayabiliyoruz. Hızımızı ona göre ayarlayabiliyoruz. Hızlı ya da yavaş kullanabiliyoruz. Tabii çok trafik olduğunda bunları ayarlamak mümkün değil. Bir hareket ediyorsun ve yeri geliyor ikinci yeşilde falan geçiyorsun. Hani böyle bir kullanımı düşünürseniz yani gene şu an mevcut LPG fiyatlarıyla 2.80'den aldım LPG'yi. Gene yakacağı 35 kuruş idi. Şehir dışı, şehirler arası yolda da en son LPG'ler düşmeden önce, yani 3.5'ken falan, şu an 2.80, 3.5'ken şehirler arası yolda yaktığımı söyleyeyim. Yani 120-130 kilometre sabit hızlarda yani yaktığı gene 30 kuruş 32 kuruş arası. Tabi şehirler arası yol derken de köy kasabaya ne kadar girdin, ne kadar dur kalk yaptın, yoksa direkt otobandan mı yapıştırdın, onlar da önemli. Ortalaması ama hep ben bir size söylerken şehir dışı 32, şehir içi 42 diyorum. Bunu tabi benden daha sakin, daha olgunca bir kullanışla da daha aşağı çekmek mümkün. Yakıt olayı budur.
Ya yakıt olayı, evet, benzinli birazcık adamı yorar. Yani her gün kullanacak kişinin bence bu arabayı benzinli kullanması istisnalar dışında şöyle abest olur. Eğer bu gerçekten sizin bütçeniz inanılmaz iyi derecede var fakat siz bu arabayı hayaliniz olduğu için kullanıyorsanız ayrı. Ama ekonomik nedenlerden bir araba almak istiyorsunuz, bir Mercedes kullanmak istiyorsunuz, bütçeniz buna yetti. Bir durum varsa, yani kullandığınız araba sonuçta 100-200 bin liralık bir araba değil. Haliyle hatta 200 bin lira kullanan insan bile gidiyor yakıt ekonomi olsun diye ne bileyim dizele tercih ediyor, küçük hacimliye tercih ediyor. Türkiye'de vergi yakıt fazla olduğu için alım gücüne göre tabii ki şey önemli. Hesap kitap önemli ama bu arabada benzin ben şeyken katlandım. İlk bu arabayı aldığımda özellikle LPG'siz tercih etmiştim. Bir 6-7 ay benzin 4 liraydı. O zaman sıkıntısız devam ediyordum. Fakat iş şeye gelince, benzin 7 liralara gelince Cumhurbaşkanlığı seçimi sonrası ben de LPG'liler kervanına katıldım. Yakıttan birazcık da LPG'den memnun muyum? Ondan bahsedeyim. Yani LPG'de usta önemliye ben katılıyorum. Kesinlikle usta önemli. Kesinlikle. Nasıl taktığı, montajı nasıl yaptığı, bilip bilmediği çok önemli. Ustamız da İzmir'in en eski LPG ustalarından biri. O konuda şeyim yani iddialıyım. Gerçekten güzel bir işçilik olduğuna ve ben hiç sorun yaşamadım. Dolu dolu bir 2 yıl bitti. 3. yıla girdik. Bu arabanın bakımı dışında herhangi bir masrafım yani arıza anlamında olmadı. Eskiyen parça bir şarj dinamosu oldu. O da yani yaşı yılı itibariyle normal. Onun dışında bir masraf yapmadık. LPG de bu süre zarfında arabamızın motoruna herhangi bir sıkıntı çıkarmadı. Herhangi bir sallanma, titreme, aksırma, öksürme, hapşurma herhangi bir motorda hiçbir şey olmadı. Olmasın da maşallah diyelim. Dediğim gibi ben hani çıkan sonuçtan çok memnunum LPG dönüşümünden sonra. Hatta mübalağa yapayım, abartayım. Hatta ben şey diyorum, LPG'den sonra arabanın performansı arttı diyorum. İşte şey falan diyorum, işte 20 yıllık enjektörlerin yerine artık yeni LPG enjektörleri herhalde daha sağlıklı iş çıkartıyordur falan diyorum böyle psikolojik olarak. Beni O derece mutlu etti diyebilirim ama en önemlisi tabii arıza. Yani LPG'yi takıyorsan amaç iyi bir performanstan ziyade arıza yaptırmadan araca ekonomi yaptırmaktır. Ben onu sağladım. İlk taktırdığım sene Ordu'ya gittim. Yani 1150-1100 kilometre. Ordu'ya gittim geldim. 4 kişi, bagaj gırtlak dolu, kabin gırtlak dolu. Kesinlikle 32 kuruştan fazla yakmadı araba. Yani öyle hep hız, yani her yer radar olduğu için 100 işte 20'ye hep sabitledim. Hep o şekilde gittim. Ve yolun genelinde de düz olduğu için o yollar saat gibi yaktı, saat gibi çalıştı motor söyleyebilirim. Ki ben hani bilmiyorum, videoda gözüküyordur. Yani şimdi mesela önümdeki araç çekildi. Önümde bir 200 metrelik bir boşluk oluştu, bir koridor. Mesela hemen onu doldururum. Hayatta şöyle sabit bekleyemiyorum. Ama kalkıp da makas atarak kullanmıyorum. Ya da mesela şu an 110 yapıyorduk. Yani 100, 110 hani şimdi 90'la gidiyoruz. Ya kullanım şeklim bu şekilde. Hani yakıttan memnunum. Birkaç örnekle anlatmaya çalışıyorum. Çok da kafa şişirmiyorum inşallah da olay bu. Bir başka videoda arabanın yumuşak sertliğinden, bir başka da videoda kullanılabilirliğinden bahsetmek istiyorum. Sırada onlar var. Böyle seri olarak bir şeyler yapacağız. Şimdi mesela bu yolu bilenler için sadece söyleyeyim. Nereden? Naldöken'den Girne'ye doğru şu yandaki logar kapaklarının arabayı ne derece sektirdiğini, insanların o yüzden orta şeride kaydığını, orta şeritte bile sıkıştırdığını bilen bilir burayla ilgili ama yani hemen hemen pürüzsüz geçiyor. Ya bazı çukurlardan inanılmaz derecede iyi geçiyor. Bazen hissettiriyor, özellikle kısaları hissettiriyor. Onunla ilgili de birazcık daha uygulamalı bir video çekeceğim Allah nasip ederse.
Evet, herkes sağa kayacak. Şimdi mesela şöyle böyle çıkmak suretiyle kendimizi sağa atabileceğimiz pozisyona alalım. Ya biraz şey durumum var açıkçası, hani gösterebilmek için bazı şeyleri biraz da açık kullanma durumum var. Ama bu tabii şeyle de ilgili, yani dediğim gibi kriz sebebiyle, bu virüs sebebiyle yollarımız biraz müsait. Yani normalde arkadan tabii gelenler olur ve yapamazsınız, yapmamalısınız gibi bir durum var ama.